Merhaba arkadaşlar, nasılsınız, iyisinizdir umarım. Bugün sizlerle birlikte e, Age of History ikide Osmanlı serimizin artık üçüncü bölümünü e, çekiyoruz abicim. E, bildiğiniz gibi e, artık büyük devletleri almaya başlamıştık ve bu arada oyuna başlamadan evvel e, ben e, ordu basım işlemi yaptım. E, şimdi direkt ordularımızı abi direkt buraya getirelim. <laughs> Tamam. Ve e, bunları böleceğiz. Şimdi buraya yedi bin. Buraya yerleştirme lan. Buraya dokuz bin. Şuraya yedi bin. Şuraya ise beş bin. Bir bütün ordularım gitsin oraya. Tamam, çok iyi. Şimdi diplomasiden bunlara savaşımızı ilan edebiliriz. Şunu şuraya, şunu şuraya, şunu buraya yapabiliyoruz. Evet, bunu buraya, bunu ise yarıya böleceğim. Şunları da şuraya. Tamam. <coughs> Öncelikle onların saldırılarını izliyoruz ama şimdi de büyük ordumuzun e, saldırılarını görüyoruz. Şunu şuraya. Şunu da abi iki, iki, iki yere bölsem olur abi, tamam. <laughs> Şimdi o ordumuzu aldılar ama yani benim ordularım da oraya gitti. Tamam, en azından bu neydi lan? En azından abicim yani oynayabiliyorlar. Bir dakika, buraya ben ordu yerleştireceğim. Şunları getireyim abi. yirmi bir binlik büyük bir ordum zaten burada. Tamam. Şunu abicim buraya. Bunu buraya. Bu bin sekiz yüz yine de burada kalmış acaba, tamam. Şimdi bunu altı binin buraya. Bunu buraya. Çok hızlı bir şekilde İran'ı almak istiyorum artık. İra-, e, Irak'ı almak istiyorum. Çok iyi. Şunu şuraya. Şunu şuraya. <laughs> Artık e, az kaldı abicim. Osmanlı İmparatorluğumuzu e, almamıza çok az kaldı. Bu ne abi ya?
Tamam. Orada yerleştirdim. Şunu şuraya tam. <clears throat> Bunu da aldığımıza göre <clears throat> bunu buraya. Şunu ise şuraya. Tamam. Şunu şuraya. Şunu ise üç yüz bir de buraya. Tamam. Hazır. Artık e, Irak'ı bence tüm topraklarını aldık. Bir bakalım. Alır mıyız acaba? Evet. <clears throat> Artık Irak'ın tüm topraklarını almış bulunmaktayız. Şimdi tüm ordularımı yeniden payitahta getireyim ki artık bir sorun olmasın. E, ordu bakımından yani. Bu arada arkadaşlar beşinci dakikada e, oyunu durduracağım. E, bir sorun olmasını e, tabii ki de istemiyorum. O yüzden beş dakika beş dakika çekmeye çalışacağım. <coughs> Şimdi tüm ordularımızı Ankara'ya, yani payitahtımıza <clears throat> yönlendiriyoruz. Şunu da yönlendiriyoruz. Tamam. Şimdi buraya bak bakalım. İki tane verilmiş. Tamam. Bunlar bir gelsin. yirmi bin binlik, kırk binlik vardı ordumuz vardı. yirmi bir binlik kalmış. Bunların hepsini yapacağız. Tamam. Şimdi ben bir kayıtı durduruyorum. Arkadaşlar bildiğiniz gibi ben kayıtı durdurdum ama e, şu an iki devlet birden e, bize yeniden savaş açtı. Biri şurada, biri ise şurada. Tamam, büyük ordumu zaten ilerletiyorum ama Suudi Arabistan ve Litanya bize gerçekten savaş açtılar. Çok kötü kötü alıyorlar lan. Tamam, Litanya'daki topraklarımı kaybedeceğim büyük ihtimalle. Ama e, tabii ki de Suudi Arabistan topraklarını kaybedemem. Bu yüzden en azından bir direnç için burada e, ordular yapabilirim. Tamam, alın lan orayı. Geldik geldik. Abi Suudi Arabistan lan. Tamam lan, buradaki toprakları veriyorum lan size. Yani Osmanlı'ya bir ait değil. O yüzden e, oradaki toprakları veriyorum onlara. Lan benden aldığınız toprakları geri istiyorum. Lan benim ordularım da geldi bir.
Bak şu an tam ordularımın gelmesini bekleyeceğim. Ama o gelse var ya. Lan nüfus yok abi, nüfus olsa çok olur aslında. Tamam lan, ordularım geldi zaten. Bir sorun yok. Yani gerçek yani zaten e, savaş açacaktık ama şimdi değil abi. Yani kayıtta olmayarken e, savaş biraz tamam. Buralara geldik artık. E, bunu şuraya, şunu şuraya, şunu ise şuraya. E, e, şunu şuraya, tamam. Bunu buraya yollamak oluyor, çok iyi. Şunu da şuraya yollarım. Bunu da buraya. Artık İran'la bir e, sınır oluşturuluyor. Tamam. Şunu şuraya. Şunları da şuraya. Artık e, tam deniz yolu e, kapatıldı. Ve artık e, bu ordumuzu da buraya getirebiliriz bence. Şunu da e, buranın son topraklarına verebiliriz. Tamam, zaten on binlik ordum buraya geldi. Tamam, çok iyi. Buraya kadar Suudi Arabistan'ı bence <clears throat> almamız iyi. Yani, yani şunları alabiliriz. Tamam, aldık. Şimdi ordularımızı buradan çekmeden abicim. Şunlar da bir arada kalan devletleri de bir bir. Etiyopya İmparatorluğu. Labis. Abi bu kadar savaş yeter artık. Bir de kim? Rusya'yla bir de savaş. Abi ya artık yeter abi ya. Tamam lan, burada ordular bir bir yaratabiliriz. Tüm sınıra Rusya'yla tüm sınırlarımıza ordu yarattık ama bir problem var, o da e, savaş açması ve Rusya'yla unutmamak gerek.
Tamam, şimdilik bir problem yok. Rusya'yla hemen savaşlamaya, savaşmamaya çalışıyoruz. on üç binlik ordumuzu da buraya ve beş binlik ordumuzu buraya. Şu dört binlik ordumuzu ise buraya, o dört yüz onluk ordumuzu ise buraya. Hemen abicim. Bir dur bir dur bir dur. Rusya'dan herhangi bir e, şu an savaş, yani ordu yok. Herhangi bir ordu yok. Tamam, şu ordularım hepsi. Oha, Almanya'da savaş açtı. Oha, Hırvat. Ne oluyor lan? Bir dakika. Bunlarla savaştayız. Bunlarla savaştayız. Bunlarla. Tamam lan. Gelin lan abi. Bu kadar devlet savaş açmasını var. Vallahi billahi hiç beklemiyordum. Almanya nerede bu arada? Almanya'nın bayağı bir ordusu var ama bu kadar değil tabi. Bize burada büyük çaplarda ordu tabii ki de yerleştireceğiz. Tamam. Şimdi bu kadar bir e, ülkenin bize savaşması hiç beklemediğim bir şeydi. Ama e, herkesle bir bir savaş müzakereleri yapacağız. Bu ne lan? Neyse. E, şimdi buradan biz Epitopya liman lazım buraya abi. Tamam. Limanımızı yaptırdık. Buradan hareket et. Şuraya. Oyun bayağı bug'a girdi şu an. Lan Epitopya İmparatorluğu'yla e, savaşlarımızın hepsini talepini gönder abi. Ben sizle savaşmak istemiyorum. Tamam. Tamam tamam, problem değil. Ha, artık savaşmayacağız. <coughs> Ve bu arada biz neden bu kadar şu an? Ha tamam, artışmadayız o yüzden. Tamam tamam, problem değil. Oha, ne kadar ordumuz var lan bizim. Şunların hepsini payitahta ee, bir ihtimal yollayalım abicim. Baya bir ordu sağlamışız burada. Tamam. Şunları da şuraya sevk edelim abicim.
Hepsini yolluyoruz abi. Burada da büyük bir ordu var lan. Ne yapıyoruz lan biz? Birden tabi herkes savaş açınca büyük ordu yarattım ama bu kadar büyük olduğunu sanmıyordum. Problem değil. Yani ne kadar büyük ordu o kadar iyi de. Oha. Tamam, bu küçük küçük devletleri de artık alabilirsin. altmış beş binlik ordu. Ne diyorsun? Tamam, bu orduları da artık bu tarafa yollayıp. Tamam. Ee, şimdi buraya da bir ordu yerleştir. Diplomasiden de bunlara savaşımızı ilan ediyoruz. Lübnan'a da e, savaşımızı ilan ettik. Hiçbir şekilde onlar bizi yenemez. O yüzden çok iyi bir şekilde burayı kendi topraklarımıza katıyoruz. Ve bu üç binlik ordumuzu buraya hareket ettiriyoruz. Bunu e, bak buraya on binin, buraya ise kalan sevk ediyoruz. Bunu da buraya. Tamam. Oldu, ordumuzun e, gelmesini bekleyeceğiz. Ve burada altmış beş yetmiş binlik ordumuz var. Bunu ise e, hareket ettirip buraya. yetmiş bin lan. Köpek gibiyiz. Gerçekten. Şunu da yarısını şuraya. Tamam, şimdi bu Filistin mi ne? Abi bu diplomasiden bir bakayım. Evet, Filistin'de savaşımızı ilan ediyoruz. Çok iyi bir şekilde ve çok seri bir şekilde savaşımızı ilan ettik. Tamam. Tamam, Filistin'de aldık. Bu arada yetmiş binlik ordumuz oraya geldi mi? Tamam. Çok iyi. Buraya otuz binin ve şuraya ise yarısını. Şuraya ise on binin abicim. Şimdi iki tane yerden birden iki tane devlete yani birden savaşımızı ilan ediyoruz. Ürdün'e ve şunlara, Arnavutluğa ve on yedi binlik ordumuzu buraya, otuz bir binlik ordumuzu buraya, şunu şuraya, şunu ise şuraya. Şimdi bunu da buraya.
Çok seri seri alıyoruz. Şunu şuraya. Tamam. Bunlarla barış yapıyoruz ve bunlarla da e, barış yapıyoruz. Çok iyi lan. Osmanlı İmparatorluğu büyüdü. Çok büyük olacak Osmanlı. otuz binlik ordumuzu şuraya e, desteğe yolluyorum ve kalan on yedi bin Ankara'ya ve on yedi bin de aslında diğer on yedi binlikle e, şuralara bak mesela iki bin burada yarat, bin burada yarat, bin de burada yarat. Tamam. Şu otuz binlik ordumuzun buraya gelsin. Savaşımızı diplomasiden savaşımızı ilan ediyoruz. Bu arada abicim artışmayı ve malları full yapıyoruz ki e, biraz değer düşsün abicim. Tamam, otuz binlik orduyu buraya, dört binlik orduyu buraya, on bir binlik orduyu da buraya hareket ettirdik ve şimdi diplomasiden bunları da savaşımızı ilan ediyoruz. Şunu şuraya, on yedi binliği buraya ve bin beş olmuyor, bin beş yüz. Tamam, iki binliği de buraya. İsrail'i çok rahat bir şekilde aldık. Şunu da aldık diyecektim de alamadık. Oha lan. Tamam. Aldık abi burayı da. E, İsrail'le bu arada barış müzakerelerine girelim. yedi bir. Çok iyi, İsrail'i aldık. Ve şunları da artık aldık, evet, çok iyi. Çok iyi. Ve burada kaç binlik ordumuz var şu an? Çok iyi bir ordumuz var burada. Artık abi buraya yirmi yedi binlik orduyu şuraya hareket ettirelim. Ve on beş binlik orduyu ise e, şuraya hareket ettirelim. Mısır'a da savaş edeceğiz. Tamam, burada bir işimiz yok artık. Bizim on altı binlik ordumuzu şuraya desteğe, e, dokuz yüz yirmi ikiliyi, on yedi, on, on binliği, on, on, on kişiyi şuraya, şunu ise şuraya hareket ettirelim. Bu arada var ya, para inanılmaz düştü. Tamam. E, şimdi artık malları azaltalım abicim ve artışmayı da biraz düşürelim. Tamam. E, şimdi kırk binlik büyük bir ordu. E, yarısını şuraya hareket ettirelim ve diplomasiden Mısır devletine savaşımızı ilan edelim. Şunu şuraya on binlik. Şuraya hareket ettirebiliyoruz. iki binlik buraya. on beş binlik. on bir binlik buraya. Tamam, yirmi binlik ise abicim e, hareket. Buraya hareket ettirebiliyoruz. altı bin buraya. on dört bin kalıyor. E, şunu şuraya. altı binliği ise hareket ettir buraya. Bakalım. Tam sadece şunu alamadık. E, bunu da buradan alırız. Şunu şuraya, on beş binlik ordumuzu buraya yerleştirelim. Bunu buraya, bunu buraya, bunu ise buraya. Tamam lan, Mısır'ı da aldık. Çok iyi, piramit olan yeri de alalım. Bu ne lan? Bak. Şu hareketlerini çok sevmiyorum abi. Şuraya. Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun ha? Ne yapıyorsun? Çok iyi. Ve üç binlik ordumuzu da artık buraya hareket ettirelim. Artık her şey için çok geç artık. Bir dakika lan, Mısır'ı full almadık mı? Tamam lan, problem değil, zaten bizim istediğimiz topraklar bunlar. Tamam, burayı da aldık. Artık ee, çok az bir şey kaldı. Bu arada tüm ordularımızı yeniden Ankara'ya e, ah, götürelim abicim. E, ve bölümü burada sonlandıralım. Şunu Ankara'ya hareket ettir. Şunu Ankara'ya hareket ettir. Şunu Ankara'ya şuraya hareket ettir. Şu on bir binliği buraya hareket ettir. on dörtlük burada kalmış. Bunu buraya hareket ettir. Ve şunu da artık Ankara'ya hareket ettir. Tamam. Her şey geldi. Kimseyle de savaşta değiliz zaten. Tamam. Artık bölüm burada bitiyor arkadaşlar. Yani bölüm burada bitiyor. Ee, yarın görüşmek üzere. Sağ olun arkadaşlar. Abone olup like atmayı unutmayın.